Birlikte
Evet, bugün Resul Emir'in kafasında ne var?
bugün sizlerle birlikte em, e, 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 o, o, otuz saat yirmi, yirmi saat boyunca kafamızda bunu tutacağız. İşte şimdi bak. Arkadaşlar görmüyor olabilir. Allah! Kulağım acıdı lan.
Kızım öne doğru olmaz. Al şu aynayı, gel buraya.
Oturuyoruz arkadaşlar.
Tut uzak.
Bir şey izliyoruz.
Arkanı görmek için buradan böyle aynayı yana tutacaksın.
Ve dönüyoruz. Ve kendimize bakıyoruz. <laughs> Başta kulağıma like atmalarını istiyorum. Uzun zamandır like atın like atın demiyorum zaten. Arkadaşlar bunu kırmaya çalışacağız. Bugünkü videomuzda bunu kırmaya çalışacağız. İlk önce bunun içine bunu kırmıştım zaten. Kırma. Kırdı. Kırıyorum. Arkaları biraz kırılmış göstereyim bakın. Bakın. Geldim. Ya bunun adına artık kırılmaz cam koyuyorum. Kırmıyor ki. Ortası kırmıyor sadece. Şu yanlar hep kırıldı ama. Hayır. Bu. Allah. Arkadaşlar arada sırada elinize şu, şu acıtabiliyor. Benim elimi iki üç tane acıttı. O yüzden o, o ayı aldığınız zaman dikkat edin oraya. Bir şey diyeceğim. Normal ses çıkarsana niye bebek sesi çıkarıyor? Normal sesine dön. Yani normal sesine dön diyorum ya. Video çekerken hep böyle yapıyorum. Eşek sıpası. <laughs>